arkadaşlar. Günaydınlar, hepinize saygılar, sevgiler. Yine güzel bir türkü. Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken baktı gün sandım. Diyor diyor da muhannet gelin. Ben de seni bir vefalı yarsan da seni bir baba yar sandım Dikirdinin kızı senden yar olmaz Diyor yor de, de zalımın kızı Diyor yor de, de zalımın kızı Esti acı koyra zayırdı bizi Diyor yor de, de zalımın Eşti acı, boyraz ayırdı bizim diyarı yarıda yörü de muhannet gelin Ok vurdum sineme yaram çok derin Kırmızılar giymiş alınan oynar Kırmızılar giymiş alınan oynar Deste zülüflerin telinden oynar Diğeri yarıda Muhammed gelin, yar beni bırakmış elen oynar, yar beni bırakmış elen oynar, elen oynayan yani neyleyim? Diğeri yarıda zalımın kızı, diğeri yarıda zalımın kızı sineme yaram çok derin bir yarı yarıda muhannet gelin okvurdun sineme yaram